Iğdır'da, Saadet Partisi İl Başkanlığı, yirmi bir Ekim Dünya Gazeteciler Günü dolayısıyla düzenlediği medya buluşması programında basın mensuplarıyla bir araya geldi. Programda hem Türkiye'nin hem de Iğdır'ın gündemine ilişkin önemli mesajlar verildi. Gazetecileri özel anlamlı bir günde ağırlayan Saadet Partisi Iğdır İl Başkanı Abdülkerim Dolu, ülkenin birliği ve beraberliği vurgusuyla güçlü bir mesaj vererek, devletimizin bütünlüğünü, milletimizin birliğini korumak için kararlılıkla yola devam edeceğiz dedi.
Saadet Partisi olarak devletimizin bütünlüğünü, milletimizin birliğini, beraberliğini korumak için daima kararlılıkla devam etmişizdir.
Dolu, Iğdır'ın tarım, turizm ve kalkınma potansiyeline dikkat çekti. Ermenistan sınır kapısının açılmasından Zengezur koridorunun hızlandırılmasına kadar pek çok talebi gündeme taşıdı.
Önerimiz şudur. Devlet büyüklerimizden isteğimiz şu ki diyoruz ki üç ülke arası sınır olan Ermenistan sınırlarının bir an evvel açılmasını talep ediyoruz. Yıllardır kapalı olan bölge açılmasını talep ediyoruz. Ağrı Dağı daha istenilen seviyede turizme kazandırılmadı. Turizme kazandırmasını istiyoruz bu konuda. Aras Nehri belki birçoğumuz gidip görmemiştir. Defalarca gittim, komple boydan boya kapalıdır. Bunun bir an evvel hem halkımıza hem de turizme açılmasını istiyoruz. Etrafında büyük büyük alanlar var. Hepsi boş alanlar ve buralar tarıma kazanılmasını talep ediyoruz. Zengezur koridoru açıldı ama istenilen düzeyde değildir. Bunu ivedilikle hızlandırmasını talep ediyoruz ki birçok vatandaşımız hem e, Türkiye'den başlayıp ta ki diğer Türkiye Cumhuriyeti ülkelerine kadar yolculuklar rahat bir şekilde, güvenli bir şekilde yapabilsinler. Tarım alanında ve hayvancılıkta da şunu önereyim. Iğdır gerçekten coğrafi itibariyle çok güzel bir yerdir. Ben de ziraat mühendisi mezunu olduğum için şunu önereceğim. Iğdır'da ilkbaharın hayvanlarını yaylalara götüren vatandaşlarımız özellikle Kars'a, Ardahan'a, Van'a kadar gidiyorlar. Giderken hayvancılıkla alakalı birçok sorun sıkıntı yaşıyorlar. Gerekli izinleri çok zorlaştırıyorlar. Gerekli kontrolleri çok zorlaştırıyoruz. İstiyoruz ki tarım ve kalkınma alanına devlet büyüklerimiz bunları kolaylaştırsınlar. Vatandaşımız rahat bir şekilde hem tarımını hem hayvanını geliştirebilsin.
Dolu, geçmişte şeker pancarı ve pamuk üretimiyle öne çıkan Iğdır'da uygulanan kotalar nedeniyle üreticinin zor durumda kaldığını hatırlatarak, Doğu'nun Çukurova'sı Iğdır. Yeniden üretimle anılabilir, yeter ki çiftçimizin önü açılsın ifadelerini kullandı. Konuşmasında Filistin'de yaşanan insanlık dramına da değinen ve İsrail'i sert sözlerle eleştiren Başkan Dolu, İsrail bir terör devletidir. Barış girişimlerini her zaman kendi elleriyle bozmuştur dedi.
Kan dökmeye devam ediyoruz. Ee, yani İsrail'den, Siyonizm'den bugüne kadar hiçbir barış hareketi olmamıştır. En son yaptığı barış hareketini kendisi de bozmuştur yani.
Programa Saadet Partisi Genel İdare Kurulu üyesi Ümit Çebi de katıldı. Ardahan ve Iğdır'dan sorumlu olarak görevlendirildiğini belirten Çebi partinin tarihsel duruşunu ve Türkiye siyasetindeki yerini anlattı.
İstiyorum. Saadet Partisi Türkiye'de bin dokuz yüz altmış dokuz yıllarında milli görüşle ortaya çıkmış. Milli nizam, milli selamet, Refah, fazilet ve saadetle beraber, bugün saadetle beraber yoluna devam etmektedir. Bizim milli bir duruşumuz vardır. Manevi bir duruşumuz vardır. Saadet Partisi Türk siyasetine milli ve manevi bir duruş kazandırmıştır.
Saadet Partisi'nin geçmişten bugüne milli ve manevi değerlere dayalı bir siyasi hareket olduğunu vurgulayan Çebi, Türkiye'de en uzlaşmacı siyasi hareketiz. Kurduğumuz koalisyonlarda hep ülkenin çıkarını önceledik dedi.
Amacı bir siyasi hareketiz. bin dokuz yüz yetmiş dört yılında Türkiye'de iç savaş varken, yani sağ ve sol diye gençlerimizi ayrıştırarak Amerika emperyalizminin bir oyunuydu bu. Türkiye'de soldan ve sağdan binlerce gencimiz toprağın girmesine sebep olan o korkunç günlerde davamızın unutulmaz lideri Erbakan hocamız merhum Ecevit'le birlikte bin dokuz yüz yetmiş dört yılında kurduğumuz koalisyonla birlikte Cumhuriyet tarihinde en önemli bir hükümet olmanın güzelliğini ortaya koyduk. Kıbrıs destanı bin dokuz yüz yetmiş dört yılındaki C H P ve o zamanki Milli Selamet Partisi ile yapılan koalisyonla destan yazılmıştır. Türkiye'nin ilerlemesini istemeyen gerek emperyalist güçler ve onların içimizdeki satılmış uşakları bu ülkenin ayağa kalkmasını hiçbir zaman istememişlerdir. Bu ülke gençliğini birbirine kırmışlardır. Kürt demiştir, Türk demiştir, Sünni demiştir, Alevi demiştir. Bu cennet vatanı maalesef cehenneme çevirmiş. Doğruların yanında olmak zorundayız. Bu ülke ideolojik bak- bakışlar yüzünden çok şey kaybetti. Açık ve net söylüyoruz. Bu ülkeye bir taş üstüne bir taş kim koymuşsa hizmet babından biz onun ırkına, mezhebine, dinine bakmayan bir siyasi misyonuz.
Soru cevap ve sohbet atmosferinde geçen buluşmada, Saadet Partisi yöneticileri basın mensuplarının sorularını içtenlikle yanıtladı. Program Iğdır'ın geleceğine dair umut ve dayanışma mesajlarıyla sona erdi.
Sorularınızı e, bekliyorum. Gönlünüzden geçen hangi sorusu olursa olsun bunu ifade ederseniz bizler çok memnun oluruz.